Burası Sefa Tepesi'nin o zamandan kalan gerçek orijinal kayalık, tepenin kayalığı.
لا، عندنا احنا.
Karşı tarafta da Merve Tepesi var. Oranın kayalığı biraz daha alçak ve düz. Burası da Merve Tepesi'nin orijinal o zamandan kalan doğal hali, taş hali böyle düz. Sefa Tepesi biraz daha taşlık, kayalıktı. Bu taraf Merve Tepesi biraz daha düzlük. Bu iki yer haricinde, o tepeyle bu tepenin olduğu yer haricinde her yer beton. İki taraf şeyde mermer. İki gidiş geliş iki taraf yol mermer ve havalandırma var. Burada milyonlarca insan var. Yani şu bir turda yani bin milyon bilmiyorum kaç bin kişi var. Sayı belli değil. Havalandırma olmasa insanlar burada bayılır, düşebilir. O kadar yani dip dibe yoğun. Burası devamlı kalabalık. Her vakit kalabalık. Yapmak zorunda olunduğu için ve 7 tur. Aradaki mesafe de 350 metre. Böyle kölgelik olması, şey olmasını iyi düşünmüşler. Toprak taş olsa toz topraktan buradan insan göz gözü görmez. Mermer olduğu için iyi düşünülmüş, güzel yapılmış.